Tarih boyunca insanlar zarif ve değerli taşları hep önemsemiştir. Kimse değerli taşların ne zaman keşfedildiğini bilmiyor. Her ne kadar altın çok değerli gibi gözükse de bulmanız halinde sizi çok zengin edecek değerli taşlar bulunuyor. Bu videoda sizler için dünyanın en pahalı taşlarını derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. bir numara Tanzanit. Tanzanit adını aldığı bölge olan Tanzanya'da bulunur. Morumsu tonlarda mavi bir taştır. İlk Tanzanit keşfinden iki yıl sonra New York Tiffany's'de satıldı. Bu mücevher taşı kısa süre içinde favori oldu. Yumuşak özelliklere sahip bu taş, diğer taşlardan daha kolay çizilme özelliğine sahip. Bu yüzden hasar görmemesi için sık sık takılmamalıdır. Tanzanit'in bir karatı altı yüz ile bin dolar arası değişebiliyor. iki numara Taaffeite. Taaffeite nadir bulunan değerli taşlardan biridir. Doğada çok az bulunur ve genelde yakutla karıştırılır. Taaffeite adını bin dokuz yüz kırk beşte onu keşfeden değerli taş uzmanı gemolog Count Taffy'den alır. Önceleri yakut olarak biliniyordu ancak yakuttan daha farklı özelliklere sahipti. Ve yapılan araştırmalar sonucu bu taşın daha önce bilinmeyen bir madeni taş olduğu anlaşıldı. Taaffeite genellikle renksiz, kırmızı, mor, mavi renklerde ve parlak görünümdedir. Siz daha önce böyle bir taş görmüş müydünüz? Eğer görüp de attıysanız kötü haberimiz var. Bu taşın sadece bir karatı bin beş yüz ile iki bin beş yüz dolar arası değişiyor. üç numara Siyah Opal. Opal farklı türleri olan büyüleyici bir taştır. Dünya üzerinde yaygın olarak bulunan ortalama değerde opal taşlar nadir bulunanlara göre daha değerli kabul edilmez. Fakat değerli opal taşlar çok daha pahalı olan yakut ve elmaslara rakip olabilir. Tek bir değerli opal taşı spektrumdaki tüm renkleri içerir ve ışık altında döndürüldükçe farklı renklere bürünür. En değerli elmastan bile daha iyi parlayabilir. En pahalı siyah opal taşlar genellikle Avustralya'da bulunur. Bir karatı iki bin beş yüz dolar değerinde. dört numara Benitoit. Benitoit ilk olarak bin dokuz yüz yedide Kaliforniya San Benito Nehri kenarında keşfedildi. Benitoit mavi veya mor renklerdedir. U V ışıklarında kireç mavisi renginde parlar. Pek çok değerli taş Arkansas ve Japonya'da bulunmasına rağmen San Benito'da ticari madenciliği yapıyor. Ayrıca Kaliforniya için Benitoit bölgenin resmi değerli taşıdır. Bu taş bir mücevher koleksiyonudur ve her ne kadar bir karattan daha büyük boyutlarda bulunamayan nadir bir taş olsa da takı haline dönüştürülür. İki karatın üzerinde bir Benitoit on bin dolara satılabilir. beş numara Kırmızı Zümrüt. Nadir bulunan bu taşın farklı isimleri de var. Her yüz elli elmasta bir bulunabilen nadir bir taştır. İlk olarak bin dokuz yüz dörtte Utah'ta bulundu. Bugün sadece dünya üzerinde üç bölgede bulunuyor. Bu bölgeler Thomas bölgesi, Utah'taki Vahvah Sıra Dağları ve New Mexico'daki Black bölgesidir. Kırmızı zümrüdün altından bin kat daha değerli olduğu bilinir. Bir karatı on bin dolardan başlıyor.
altı numara İskender Taşı. Aleksandrit güneş ışığı altında yeşil, lamba ışığı altında kırmızı görünen değişken renkli nadir bir taştır. Bu renk değişiminden dolayı genellikle gündüzleri zümrüt, geceleri de yakut olarak anılır. Bugün Sri Lanka, Brezilya ve Doğu Afrika'dan çıkarılan bu taş ilk olarak bin sekiz yüz otuzda Rusya Ural Dağları'nda keşfedildi. Bu taş ay taşı ve sedefle birlikte İkizler Burcu'na ait olduğu düşünülür. Bir karatı on iki bin dolardan başlıyor. yedi numara Jadeit. Yaygın olarak Jade ismiyle bilinen Jadeit, yarı değerli bir mücevher taşı olarak bilinir. Ama sanılandan daha değerli ve nadirdir. bin dokuz yüz doksan yedide Christie Müzayede Evi'nde bir jadeit taşı kolye olarak satıldı. Görkemli, kaliteli taşların her bir karatı milyon dolar üzerindedir. Ne yazık ki bazı kuyumcular renkli taşları gerçekten değerli olanlar gibi görmüyor. Myanmar'daki kaynağı neredeyse tükenmekte ama fiyatları artmaya devam ediyor. Jadeit madenciliği on yirmi yıl içinde sona erebilir. Bir karat fiyatı ise yirmi bin dolardır. sekiz numara Musgravit. Tafeit ile aynı aileden gelen muhteşem ve nadir bulunan bu değerli taşın iki bin beş yılına kadar sadece sekiz örneği bulundu. İlk olarak bin dokuz yüz altmış yedide Güney Avustralya'nın Musgrave Range bölgesinde bulundu. Son zamanlarda Grönland, Antarktika, Sri Lanka, Madagaskar ve Tanzanya'da görülmüştür. Bu taşın bir karatı kırk bin dolardan başlıyor. dokuz numara Painite. İlk olarak bin dokuz yüz elli yılında Burma'da bulunan Painite'ın uzun bir süre sonra sadece iki örneğiyle daha karşılaşıldı. iki bin ikiden sonra Myanmar ve Burma'da daha fazla sayıda bulundu. Portakal rengi ya da kahverengi, kırmızı renklerde bulunurlar. Bu paha biçilmez mücevher taşını bugün bile piyasada bulmak zor. Painite adını onu keşfeden İngiliz gemolog Arthur Payne'den almıştır. iki bin ikiye kadar yeryüzünün en nadir mücevheri olarak kabul edildi. Bir karatı altmış bin dolar değerinde. on numara Pembe Yıldız Elmas. Pembe Yıldız Elmas bin dokuz yüz doksan dokuzda Güney Afrika elmas madeninden çıkarılan kusursuz, canlı ve pembe olan tek elmastır. Bir karatı bir nokta dört milyon dolar olan elli dokuz nokta altı karat ağırlığındaki bu mücevher Sotheby's Kasım müzayedesinde seksen üç milyon dolara satıldı. Şu ana kadar açık arttırma ile satılan herhangi bir elmas ya da mücevherden daha pahalıdır. Renkli elmaslar müdahillerine göre çok daha fazla değerlidir. Bir pembe yıldız beş karatın altındaki bir pembe elmastan on iki kat daha değerlidir. Videonun sonuna geldik. Bu değerli taşlar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.